Kulliye T V olarak İlker Akyıldız ile birlikteyiz. İlker Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Ankara doğumluyum, İlker Akyıldız, seksen iki doğumluyum. Dış cephe yalıtım işleriyle uğraşıyoruz. E, malum bildiğimiz gibi depremzedelerimizin konteynerlarda yaşamış olduğu yalıtım sistemleriyle alakalı da geliştirdiğimiz bir projemiz var. İnşallah kısmet olursa bunları yapmak istiyoruz.
Deprem bölgesindeki konteyner sorunlarına nasıl çözüm önerileriniz var peki?
Şimdi şöyle, e, konteynerların şu anki mevcuttaki yalıtım sistemlerini sadece inşaat firmaları konteynerlara dışarıdan demonte olarak çalışıyorlar ve de bu da konteynerların ana şaselerine zarar veriyor. Ömür boyu garanti veremiyorlar. E, yalıtım sürekliliği mümkün değil ama bizim yaptığımız sıvı bir kaplamayla daimi olarak garanti, ömür boyu da garanti verebiliyoruz. Biz bu uygulamayı yaptıktan sonra kesinlikle bir daha e, kesinlikle ve kesinlikle dışarıdan su, rüzgar ya da herhangi bir şey giriş çıkışı olmayacağına garanti verebiliyoruz. İnşallah böyle bir projemiz var. Bunları yapmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.